Hı. Benim oğlum rahat rahat nefes alacak artık annesi inşallah.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Heh. Değil mi oğlum?
İyileşti, kulağı da iyileşti kuzucuğum.
Heh, maşallah benim paşama. Heh. Tamam, tamam, tamam. Ağrıları duyacak herhalde.
He?
Ağrıları duyacak herhalde.
Annem, buradayım ben.
Heh, yavrum.
Yanındayım anneciğim.
Hı.
Biraz biraz daha kalıp sonra evimize gideceğiz, tamam mı?
Hı hı.
Hatta Duru'yu almaya beraber gideriz. Tamam mı?
Evet, annesi.
Duru merak etmiştir seni şimdi, özlemiştir seni. Oğlum benim, kuzum, boncuğum benim boncuğum.
Paşam. Gözyaşlarını severim senin paşam.
Oğlum.
Babasının paşası bu. Babasının paşası. Babasının paşası. Ben oğluma uçak alacağım, uçak. O oyuncak uçağı çok istiyordu. Ondan alacağım oğluma. Tamam mı? Heh. Heh. Allah Allah. Heh. Güzel oğlum. Maşallah.